La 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 la. Ay çok güzel. La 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 la.
Ne güzel paten kayıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim.
Ben de kayabilir miyim?
Tabii kayabilirsin.
Bana öğretsene.
Olur. Hadi sıkı tut elimi.
<laughs>
Nasıl? Zevkli mi?
Çok zevkli.
Ah, şimdi yavaş yavaş bırakacağım elini. <laughs>
Ay, emin misin?
Korkma, yanındayım ben.
Tamam.
<laughs> Aa, dikkat et Pan, düşeceksin. Ay. Ama sana dikkat et demiştim ben.
Ama tek başıma kaymak çok güzeldi.
Aferin sana Pan. İlk deneme için çok iyiydin bence.
Sahi mi?
Tabii ki.
Düştüm ama.
Olsun, ben de düşüyorum bazen. Daha ilk defa paten kayıyorsun sen.
Daha uzun olsaydı keşke.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun Pan. Biraz sabret.
Tamam tamam, çok bilmiş kardeşim. Anladım. Hadi kaldır beni.
<laughs> Hadi bakalım, kendi kendine kalkmayı dene.
Hı?
Hadi, her zaman ben yanında olmayacağım ki. Gel gel.
Paten maten kaymayacağım ben.
<laughs>
Bu ne böyle, sürekli düşüyorum.
Hadi bugünlük sana bu kadar yeter. Alayım patenlerimi.
Aman aman al.
Görüşürüz.
Güle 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 güle. Neymiş patenmiş. Ne gerek var ki zaten paten kaymaya? Şart mı yani?
Guak! Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Bak karga, çok canım sıkkın. Üstüme gelme.
Yoksa şu paten meselesi mi?
Sen nereden biliyorsun?
Sizi izledim. Hep düştün. <laughs>
İşte bile kaymayı başardım.
Ee, o zaman niye söyleniyorsun kendi kendine?
Hı? Nasıl yani?
Neden yapamadım diyorsun? Bak yapmışsın işte. Kaymayı başarmışsın. Ne çabuk vazgeçiyorsun. Çalışmadan, denemeden olmaz guak.
Kargacık, sana hak vereceğim hiç aklıma gelmezdi.
Unutma, benim adım Kara Karga. Ben her şeyi bilirim guak.
Aman şımarma hemen.
Gidiyorum ben, güle güle guak.
Sanırım kara karga doğru söylüyor. Yapmıştım. Yeniden yapabilirim. Gidip Pin'den patenlerini alayım. Ay! Ay! Bu sefer fena çarptım.
Pan, Pan iyi misin?
Sanırım ama emin değilim.
Bu da neyin nesi?
Paten.
Paten olduğunu biliyorum da senin patenin yok ki.
Zaten benim değil, Pin'in.
Canın acıyor mu çok?
Biraz dizim acıyor.
Dur bir bakayım.
Kızarmış biraz. Dokununca acıyor mu?
Ay!
Sen şimdi buradan kalkma sakın, tamam mı? Sana hemen gidip krem getireceğim.
Tamam.
Bak, düştün mü yine?
Daha kötüsü oldu.
Ne oldu?
Ağaca çarptım.
<laughs> İlahi Pan, koca ağacı nasıl görmedin?
Hı?
Bakayım dizine.
Nereden anladın dizimin acıdığını?
Sana ne demiştim daha önce Guak?
Kara karga her şeyi bilir.
Aferin, doğru. Ben her şeyi bilirim Guak.
Al bak.
Oy! Oy! Patlıcan moru gibi mosmor olmuş.
Ne gibi?
Patlıcan moru gibi.
Patlıcan moru mu? Patlıcan ne ki?
Sen daha önce patlıcan diye bir sebze duymadın mı Pan?
Sebze mi? Hayır.
İşte sana bir patlıcan.
Hı? Vallahi benim dizimle aynı renk. <laughs>
Rengine değil de faydalarına bak. Örneğin kalbimize çok iyi geliyor. Hem de doyurucu bir sebze. Beynimize faydası var. Dişlerimizi güçlendiriyor. Şişmanlatmıyor. Bir sürü faydası var yani bütün sebzeler gibi. Guak.
Bir de benim bacağım gibi mosmor değil mi?
<laughs> Evet, patlıcan moru bu nedenle deniyor Guak.
O zaman patlıcana hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Ağlayarak hem de. <laughs> Patlıcan. Hayatıma hoş geldin patlıcan. <laughs>
Niye hayatıma hoş geldin dedin Pan?
Patlıcana.
Dizine baksana, patlıcan gibi morarmamış mı?
Haklısın. Oraya biraz da buz koymamız lazım.
Ben ne zaman kalkacağım ayağa?
Acele etme canım.
Sen kremini sür, ben de biraz buz getireyim Guak. Pin, Pin.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pin.
Nereye böyle?
Em, şey Pin.
Efendim?
Em, ne, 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 patenlerin nerede?
Patenlerim mi? Patenlerim evde.
Patenlerin evde değil Pin. Pan onları almış çünkü.
He? İyi de paten kaymayı bilmiyor ki.
Bilmediği için de canı acıyor şu an.
Kardeşim, kardeşim iyi mi?
Ay dur dur, sakin ol, sakin ol. Paten kayarken ağaca çarpıp düşmüş. Dizi biraz morarmış. Ona buz götüreceğim.
<laughs> Hemen gitmeliyim yanına. <laughs> Pan, Pan canım kardeşim.
Ay!
Canın acıdı mı?
Biraz iyiyim ama şimdi. Pisi krem sürdü dizime.
Merak etme, Pan çok güçlü. Ona bir şey olmaz, değil mi Pan?
Tabii ya, bana bir şey olmaz. Sadece ağaca çarparım.
<laughs> Yavaş.
Ay, ay yanlışlıkla oldu. Acıdı mı çok?
Yok bir şey, tamam.
Sen benim patenlerimi bana sormadan neden aldın Pan?
Bir de izinsiz mi aldın?
Hep kara karganın yüzünden.
Nedenmiş o? Ben mi dedim sana?
Sen bana istersen yaparsın demedin mi?
Dedim ama öğrenmeden ve izin almadan demedim.
Ah Pan, ah! Daha da kötü yaralanabilirdin. Ama neyse ki sadece dizin morarmış.
Aynı bu patlıcan gibi.
Oh, karnımız da acıkmıştı.
Patlıcan yiyelim de iyileşelim. <laughs>
Aa, çiğ çiğ yedi.
Çiğ yemek de çok faydalıdır tüm sebzeleri. Guak!
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Patlıcana mı? <laughs> Evet, doğru. Patlıcana, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir patlıcan çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.